bin iki yüz kırk üç Kösedağ Yenilgisi. Selçuklu ordusu dağılmış, Moğolların gölgesi Anadolu'yu sarmıştı. Türkmen boyları için bu artık yeni bir arayışın başlangıcıydı. İşte bu karmaşada Oğuzların Kayı boyu Ertuğrul Bey'in önderliğinde batıya yöneldi. Çadırlar söküldü, kervanlar yola düzüldü. Çocukların kahkahalarıyla yaşlıların duaları birbirine karıştı. Aylar süren yolculuktan sonra obanın gözleri Söğüt ve Domaniç'e çevrildi. Söğüt, bereketli kışlak. Domaniç, serin yaylalarıyla yazlık yurt. Ama bu topraklar aynı zamanda Bizans sınırıydı. Her köy baskına açık, her yol düşman tehlikesiyle doluydu. Ertuğrul Bey, Selçuklu Sultanı'nın da onayıyla Uç Beyliği görevini üstlendi. Türkmenleri topladı, oba düzenini kurdu, sınırları korudu. Kayıların kılıcı düşmana karşı, adaleti ise halka karşı kalkandı. Yıllar geçti, çocuklar büyüdü, oba güçlendi ve o obanın içinden Ertuğrul'un oğlu Osman doğdu. Söğüt ve Domaniç sadece bir konaklama yeri değil, tarihin seyrini değiştirecek bir devletin ilk nefesiydi.